Merhaba, Aralık ayında Yay burcunda gerçekleşecek yeni ay burçları nasıl etkileyecek? Kısaca bir göz atalım. Sevgili koçlar, Aralık yeni ayı konfor alanınızın dışını keşfetmek ve ilham bulmak için size çok ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi veriyor. İlişkilerinizde değişiklikler bekleyin. Ee, örneğin e, bağlılığa doğru bir sonraki adımı atmak için karar almak söz konusu olabilir. E, bu geçmişinizden gelen e, olası bir bağlantı ya da bir ilişkiyi bitirmek ve bir bölümü kapatmak da olabilir. Öyle ya da böyle işler değişecek. Sevgili boğalar, bu yeni ay size radikal bir dönüşüm gibi gelebilir. Boğa burcu bu yüzden değişimleri kucaklayın. Jüpiter'in e, şu anda burcunuzda olduğu e, düşünüldüğünde bu yeni ayı özellikle güçlü hissediyor olabilirsiniz. E, bu yeni ay sırasında yapabileceğiniz en iyi şey kendinizi kaygısız ve e, özgür hissetmenize yardımcı olan insanlarla, aktivitelerle ve hobilerle tekrar temasa geçmektir. Bunu hak ettiğiniz e, sevgili ikizler, e, ortaklık sektörünüzde e, işler kızışıyor. Gardınızı düşürün ve ilişkilerinizle gücü e, geri almak için Ateş burcunun atılgan enerjisini kullanın. E, kardeş burcunuz Yay'daki bu yeni ay e, duygularınızı hissetmek, her şeyi ortaya dökmek ve geride bırakmak için mükemmel bir zaman olacak. Öfkenizi bir ateş temizleme ritüeliyle ya da sadece kafanızı boşaltmaya yardımcı olacak bazı yeni ay günlükleriyle bırakmayı deneyin. Ee, sevgili yengeçler, e, yeni ayın cesur enerjisi sığınağınıza geri çekilmek için mükemmel bir zaman e, oluşturuyorlar. E, günlük ritüellerinize yeni alışkanlıklar ve uygulamalar eklemek için iyi bir zaman e, bu dönem. Duvarlarınızı örmenin ve kendinize biraz zaman ayırmanın zamanı geldi. Sevgili aslanlar, dost ateş burcu Yay sizi e, ilhamla dolduruyor. Yay burcundaki yeni ay size duraklama ve emeğinizin meyvelerini kucaklama şansı verecek. Kendinize özel bir randevu gecesi ayarlayın ya da biraz stres atmak için arkadaşlarınızla dışarı çıkın. Bugünlerde kendinizi ekstra özgüvenli ve e, kaygısız hissedeceksiniz. Sevgili Başaklar, son zamanlarda bazı şeyleri gizli tutuyorsunuz. Yeni ay plan yapmaya ve e, tohum ekmeye devam ederken köklerinize geri dönmenize yardımcı oluyor. Ailenize veya yakın e, arkadaşlarınıza yaslanmayı unutmayın. E, yalnız çalışmak zorunda değilsiniz. E, sonunda nefes alabileceğiniz ve e, olayları yeni bir gözle e, değerlendirebileceğinizi hissediyorsunuz. E, yavaş Anı kucaklayın ve kendinizi iyi hissetmek için zaman tanıyın. Sevgili teraziler, yeni ay size bazı becerilerinizi keskinleştirmeniz için ilham veriyor. Açık sözlülüğünüz ve dürüstlüğünüz bu zamanda sizi çok iyi e, ileriye götürecek. Ancak yay enerjisi genellikle açık sözlü olmakla kaba olmak arasında ince bir çizgi yürüdüğünü, e, çizgi olduğunu bilmez. Onun için dikkatli olun. Kalbinizden geldiği gibi konuşmayı unutmayın. Özellikle kariyerinizde acele ediyorsunuz. Ancak e, romantizm e, kalbinize gizlice girmiş gibi görünüyor. İkisine de e, birden sahip olamayacağınızı kim söylüyor, değil mi? E, bu ay size ne istediğinizi bilen biri olduğunuzu hatırlatıyor ve biraz sıkı çalışmayla ve ne istediğiniz konusunda çok fazla dürüstlükle ona sahip olabilirsiniz. Sevgili akrepler, sizi güvende hissettiren nedir? Büyük değişimler dengenizi bozmuş olsa da yeni ayın canlı enerjisi size istediğiniz zaman suçluluk hissetmeden hayır diyebilme güvenini veriyor. Başkalarının sizin hakkınızdaki fikirlerinin kendiniz hakkında doğru bildiklerinizi etkilemesine izin vermeyin. Sevgili yaylar, şans her zamanki gibi sizden yana. Burcunuzdaki bu yeni ay size daha fazla risk almanız ve heyecan verici yerleri keşfetmeniz için ilham veriyor. Flört duygularından iletişime ve iş fırsatlarına kadar her şeye bugün erişmek daha kolay olacak. Bu yüzden son zamanlarda gözünüze çarpan her şeyi hedefleyebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, duraklama ve iç gözlem yapmak için harika bir zaman. Yeni ay geriye dönüp baktığınızda önemli açıklamalar yapıyor. İstenmeyen e, enerjiyi dışarı atmanıza izin veriyor ve nihayetinde de size hayatı çok ciddiye e, almamanız gerektiğini hatırlatıyor. Her zaman kendinizi geliştirmek istiyorsunuz ve e, sonuç olarak da sevdiklerinizin sizinle ilgili görüşlerini e, ciddiye alıyorsunuz. E, bu ayı, bu yıl başardığınız her şeyi gözden geçirmek ve e, nereye gitmek istediğinize e, bakmak için değerlendirin. E, sevgili kovalar, sosyal ve arkadaş e, çevrenize yas, e, yaslanmak yolculuğunuz boyunca size yardımcı olacak. Ancak bu yeni ay size biraz ara vermenin ve yavaşlamanın önemini de hatırlatıyor. İş, okul, arkadaşlar, aşk ve popüler olmak arasında içe dönük hisleriniz devreye girdiğini hissedebilirsiniz. Bununla savaşmayın ve e, bunun yerine kendinize bir e, süreliğine Ortalıktan kaybolma izni verin. Sevgili balıklar, yeni ay sizi biraz savunmasız hissettiriyor. E, ama bunun e, gözünüzü korkutmasına izin vermeyin. E, bu parlamanıza yardımcı olan e, alanlara odaklanmak için harika bir zaman. Yay burcundaki yeni ay geçmiş ve e, geçmiş bir proje ya da belki de eski bir e, romantik aşk içinde kalbinizde yaratıcı bir kıvılcım yakacak. Videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız e, aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olup e, bildirim zilini de açarsanız e, son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. E, yeni ayın hepinize güzellikler getirmesini diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.